1, 2, 3. Dur okumadım daha dur. Esadullah lakaplı sahabe kimdir? Muaz bin Cebel.
Oğlum.
Hadi Berkay.
Hadi Berkay.
Of kardeşim.
Türkiye'de ilk medrese nerede kuruldu?
Hayda.
Abi gel sen yapıştır bence.
Dur dur olmadı.
Oy. Evet.
Haydi Muaz.
Hadi. Hadi. Hadi.
Ay maşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Açalım.
Şeyh Edebali hangi padişaha akıl hocalığı yapmıştır? Yavuz Sultan Selim.
Nasıl?
Bu adam bir taneyle yetinmiyor ya.
Yakıştı ama bak ben sana söyleyeyim.
Hadi. Haydi. Yaparsın oğlum.
Hadi Enes.
Ay maşallah. Nobel ödülünü alan ilk Türk kimdir? Aziz Sancar.
Vay be.
Bravo. Bravo. Elhamdülillah.
Hadi.
Yapıştır.
Hadi. Yapıştır.
Sendeyiz.
Hay maşallah nefesine kurban.
Oku bakalım.
İlk Müslüman Türk devleti kimdir? Osmanlı.
Abbasiler mi?
Abbas çekmeyin ağzını.
Sasaniler mi?
Sasaniler.